Ne iyi geldi boğaz havası. Seni de oyaladım biraz ama
Yo yo yo. Benim için de çok iyi oldu. Deşarj oldum. Yani evde zaten durumlar yeterince karışık. Benim de bir nefes almaya ihtiyacım vardı. Hem sen de yarın abinle tekrar görüşünceye kadar bir kafanı dağıtmışsındır.
o yarının meselesi. O konuyu hiç konuşmak istemiyorum. Aa, ya Nur'u aramadık biz. Ya yine aklıma geliyor.
Ya benim hiç aklımdan çıkmadı da. Çekimlerde kendisi.
Ne kadar anlayışlısın. Yani senin yerine başka bir adam olsaydı kıskançlık yapardı.
Ya biz onları yedik bitirdik bile. Kalmadı bizde öyle kıskançlık falan.
Ciddi misin? Sana rağmen mankenlik yapıyor yani.
Vallahi yaptığı işe bayıldığımı söyleyemem. Çok hoşlanmasam da anlayışla karşılıyorum. Biz kendi aramızda anlaştık gitti.
Allah yardımcısı olsun vallahi. Yani şöhret, ilgi, alaka güzel ama yani şu son yaşadığınız tatsız tesadüfü düşününce... Yani hani şu benim en son magazinde gördüğüm müzayede olayını diyorum. Zor.
O konuyu hiç açma. Hiç girme, hiç. O konuya gerçekten hiç girmeyelim.
Yani iki kadının arasında kalmak da zor tabii. Yani hele bir tanesi de çocuğun annesi.
Bak, ben hiç iki kadın arasında kalmadım. Evet, İclal benim çocuğumun annesi. Benim hayatımın bir parçası. Ama benim kalbim sadece ve sadece Nur'a ait. Öyleydi. Bundan sonra da öyle olacak.
Ne güzel söyledin. Nur da gayet farkında zaten. İclal'e karşı bir üstünlüğü olduğunu biliyor. Gücünü senden alıyor. Evdeki kadın ve çocuk bir yana, Nur öbür yanda. Her şeyin gayet farkında o da.
Yine kendi yorumunda konuşuyorsun değil mi?
Hı hı. Evet. Tamamen kendi yorumum.
Nur?
Aa, pişti.
Merhaba. Hayırdır, nereden geliyorsunuz siz?
Ya seni arayacaktık ama çekimin varmış.
Bizim şirketteydi bugün.
Ya ben kurt gibi acıktım. Neyse. İyi geceler Yiğit.
İyi geceler. Ne bu surat? Kıskandın mı?
Ya çok kıskandım. Birazdan Fikret'in saçını başını yolacağım. Komik eski kocam benim.
Fatih'le nasıl geçti?
Sence? Baksana. Konuşmamak için cevap vermedi, kaçtı. Sen anla artık gerisini.
Aslında bana sorsaydın götürme diyecektim sana.
Yani kendi istedi. Kendimi iyi hissediyorum deyince ben de ertelemek istemedim. Sonuçta ne karar verdi, bunu ne kadar deneyecek, burada daha ne kadar kalacak bilmiyoruz. Ama haklısın. Yani ikisi için de iyi bir gün geçmediği kesin.
Her şeyi biliyorum ve ikisiyle de empati kurabiliyorum. O kadar çok canları acıyor ki.
Ya bak ben de belki geçirdiğim dönem yüzünden bilmiyorum yani. Ancak senin kadar anlayabiliyorum. Ama bu kadar fazla da üstlerine düşmemek gerekiyor yani hani. Unut biraz, kafanı bu kadar takma.
Haklısın. Bunu bir ara kendime hatırlatsam iyi olacak. Neyse. Bugün Fikret için çok güzel bir şey yapmışsın.
Senin için yaptım. Sen mutlu ol diye.
Ama Fikret duymasın şimdi, bozulur sonra.
Allah Allah. Benim şakacı eski karım. Hadi hadi sen içeri gir. Yüksek gerilim hattı beni bekliyor.
Umarım bu gece kızlarla daha güzel geçer. Ha? Görüşürüz.
Ay Allah.
Aa, sen burada mıydın?
Ya sakarlık işte ya. Bir anda çantamdan saçılıverdi.
Tabii. Nasılsın?
İyiyim. Kırılacak bir şey yoktu çantada.
Çantayı kastetmedim. Kalbini soruyorum. Kırıldı mı?
Yiğit sana her şeyi anlatmış galiba. Ama ben bir şey söylemeyeceğim bu konuyla ilgili.
Peki. Sen yine bir şey anlatmak istemiyorsun. Ama benim seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Aç olduğumu söylemiştim ben, değil mi? Yemek yiyelim sonra konuşuruz. Hah, hadi.